Beluventa Yapı Taşı sekiz. Beni network marketing'e aşık eden, diğer tüm ticaretlerden ayıran özelliği işte bu arkadaşlar. Kopyalama. Zaten kopyalama diye bir şey olmasaydı bizim klasik ticaretten hiçbir farkımız kalmazdı. Ve bu yüzden diğer ticaretlerden çok daha iyi olmamızı sağlayan, her insana finansal özgürlük yolculuğu açma gücü olamazdı. Bizler Beluventa girişimcileri olarak finansal özgürlük yolculuğuna sahipsek işte bunu borçlu olduğumuz taş kopyalama. Klasik ticarette kapital yapıda büyük kazançlar elde etme yolu büyük sermayelerden geçiyor. Yaptığın ticareti daha fazla yatırım yaparak birçok farklı bölgeye, birçok farklı şekilde götürebiliyorsun ve daha büyük paralar kazanabiliyorsun. Ama bu sadece çok azınlık insan için mümkün. Çok büyük sermayelere sahip insanlar için. Ama bizler Beluventa ticaretinde hiçbir sermayeye gerek olmadan kazancımızı, gelirimizi büyütebiliyoruz. Nasılının cevabı yapı taşında. Kopyalama. Kopyaladıkça daha fazlasını kazanacağız. Beluventa ticaretinde girişimcilerin düştüğü tuzaklardan bir tanesi sahip olduğu bilgiyi, tecrübeyi kendine saklaması. Çok büyük hata. Aksine bizler uyguladığımız, öğrendiğimiz tüm bilgi birikimlerimizi ekibimizle paylaşmalıyız, öğretmeliyiz. Onların ihtiyacı dozunda ve seviyeleri el verdiği kadar. Evet, ama onlara sürekli bilgimizi, sahip olduğumuz tecrübeyi aktarmalıyız. Bendeki bilgi sadece bir. Ama paylaştıkça sonsuz. İstediğim şey bu. Bana da bunu kopyalama veriyor. Beluventa ticaretinde kopyalama ticaretin öbek noktası. Beluventa ticaretinde duyacağınız en güzel iltifatlardan biri, eminim ki senin gibi toplantı yapıyorlar. Ekibindeki kişi senin gibi sunum yapıyor. Bu çok hoşunuza gidecek. Çünkü fark edeceksiniz ki sistem doğru işliyor. Senin yaptığın gibi, senin aktardığın gibi bilgi, uygulama kopyalanıyorsa demek ki işler yolunda. Amacımız kopyalamayı kaliteli bir şekilde sağlamak.
Bu doğruysa tamam, işler yolunda. Nasılı konusunda umarım endişeniz yoktur. Formülü çok açık. Arkadaşlar zaten bir insanın dört tane, beş tane, on tane lideri olur en fazla. On binlerce kişilik ekipleri bile beş, on, sekiz liderle yönetirsiniz. Sizin yüzlerce lideriniz olamaz zaten. Bir insanın iletişimde olduğu lider sayısı bellidir. İşte bu liderlerinizi kopyalarsınız. Onlar da kendi kitlelerine kopyalar. Bu kadar basit. Peki onlara nasıl kopyalarız? O daha da basit. Arkadaşlar sadece ve sadece kopyalamanın tek yolu sadece kendimiz uygulayarak kopyalayabiliriz. Sunum yapılmasını mı istiyoruz? Sunum yapmalıyız. Kitap okunmasını mı istiyoruz? Kitap okumalıyız. Daha fazla eğitim olmasını mı istiyoruz? Daha fazla eğitime katılmalıyız. Daha fazla eğitim yapmalıyız. Daha fazla etkinlik mi olmalı? O zaman daha fazla etkinliğe gitmeliyim. Daha fazla etkinlik düzenlemeliyim. Yani ne kopyalansın istiyorsam maksimum sayıda ben yapmalıyım. Ne kopyalanmasın ve bitsin istiyorsam ben zaten yapmaktan imtina etmeliyim, uzak durmalıyım. Kopyalamak istiyorsam kendim yapmalıyım. Bu kadar basit. Çok şanslıyız ki ihtiyacımız olan bir sistem zaten hali hazırda var. sekiz Beluventa yapı taşı, işte ihtiyacımız olan bunu kopyalamak. sekiz tane net yapı taşımız var. Bunları iyi kavrayan, iyi uygulayan ve iyi kopyalayan liderler olduğumuzda finansal özgürlük yolculuğumuz sağlıklı ilerleyecek. Şu an oldukça rahatladım. Çok iyi hissediyorum. sekiz Beluventa yapı taşı artık huzurumuzda. Bizler milyonlarca Beluventa girişimcisine artık çok daha güçlü ulaşacağız ve onlara bizden çok daha iyi başlangıçlar sunacağız. Sizden tek ricam ticaretin hakkını verin. sekiz Beluventa yapı taşına göre ticaretinizi inşa edin. Çünkü Beluventa ticaretinde finansal özgürlük yolculuğunuzda karşılığını alacaksınız. Artık yola çıktık. İlerledikçe hayallerimiz de, inancımız da, kazancımız da artarak devam edecek. Sizlerle Generation kamplarımızda, prezentör kamplarımızda, bootcamp'lerde ve galalarda görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar.